Arkadaşlar herkese selamlar. Şu an neredeyiz? Şu anda gerçekten müthiş bir yerdeyiz. Zonguldak'tayız arkadaşlar. Şu anda sizlere sunmuş olduğumuz arazimiz 464 metrekare. Hem resmi yola cepheli hem asfalta cepheli. Çift taraflı asfalta cepheli bir balkon. Bakın arkadaşlar, sizlere şu anda bir balkon tanıtıyorum. Arazi tanıtmıyorum. Öyle bir manzarası var ki. Muazzam yani. Arkadaşlar burası Zonguldak merkeze bağlı. Zonguldak il merkezine ve denize 30 dakika mesafede müthiş bir Karadeniz köyü. Denize, il merkezine yakınlığı, 12 ay boyunca asfalttan çıkmadan araç ile gelinen müthiş yolu. Görmüş olduğunuz parselimiz bu alan arkadaşlar. Bakın çekiyorum. Burası bir balkon. İçine gireyim şöyle. Ve manzarasına bakar mısınız arkadaşlar? Yani alabildiğince her taraf manzara. Müthiş. Bakın şöyle manzarayı göstereyim. Burası tipik bir Karadeniz köyü. Gerçekten doğası, havası, her yerde çay var. Her yerde su var. Müthiş. Bakın şu an parselimizin hemen içindeyim. Bakın görmüş olduğunuz gibi. Şu alana bakın, bungalov veya tiny house'unuzu koyuyorsunuz arkadaşlar. Görüyorsunuz. Şu an tam bu alan. Manzaraya bakın. Sadece manzaraya bakmanızı istiyorum. Burada hayal kurmanızı istiyorum arkadaşlar. Güzel parsel, hem asfaltı cepheli hem kadastro yola cepheli, çift taraflı ulaşım var. Onu söylemek istiyorum. Hemen köyün dibindeyiz. Köyü göstereyim bakın arkadaşlar. Köy evlerini görüyorsunuz. Köy yerleşimine sadece 30 saniye 1 dakika mesafedeyiz. Bilginiz olsun. Hemen elektrik, su bu bölgede. Buradan sağlanabilir. Onu söyleyeyim sizlere. Özellikle burada bahsetmek istediğim şey arkadaşlar manzara. Gerçekten olağanüstü bir manzarası var. Bakın şöyle manzarayı gösteriyorum. Müthiş oksijen deposu. Her taraf kuş sesleri. Asfalt yolu görüyorsunuz. Evet. Arazimiz bakın. Şöyle bu tarafa doğru gidiyor. Arazimizin alanı oldukça güzel arkadaşlar. 464 metrekare bir alana sahiptir. Evet. Müthiş. Şöyle gelelim. Alt sınıra kadar. Arkadaşlar asfalt yol alt tarafta. Asfalttan kullanarak üste geliyorsunuz. Orada bakın aracımız var. Burası tabii bir Karadeniz iklimi olduğu için arkadaşlar dümdüz bir arazi bulmak çok zor. Bu arazimizde tatlı eğimi var. Ama tatlı eğimi olması da bu arazi değerli kılıyor. Bunu söyleyeyim. Bu arazinin tatlı bir meyilinin olması buradaki manzaraya hakim olmanızı sağlıyor.
Bakar mısınız? Dilerseniz bu tatlı eğim ile bu manzaraya bungalov, tiny house tarzı yapılar yapıp keyfini çıkarabilirsiniz. Ben arazimde tatlı meyil dahi olsa istemem diyenler için de burada birkaç saatlik kepçe yardımıyla arazinin ufak tefek küçük meyillerini çözebilirsiniz. Bize sorarsanız çok önemsiz buradaki küçük meyiller. Evet. Aracımızı göstereyim. İnşallah alıcısına hayırlı ve uğurlu olsun arkadaşlar. Zonguldak'tan müthiş bir yatırım fırsatı. Şunu eklemeden videomu bitirmek istemiyorum arkadaşlar. Yani bu bölgede arkadaşlar Zonguldak merkeze girin bakın, arazi bulamazsınız. Yani burada arsa tarla kimse satmaz. Onun altını çizeyim. Çünkü burada topraklar kıymetlidir. Burası bir Karadeniz köyü gibi düşünebilirsiniz. Olabildiğince her yer manzara. Evet, keyifli günler dilerim.